Nilperi Şahinkaya. Nilperi Hanım.
<laughs> Müzikal olarak girdim.
<laughs> Müzikal girişi yaptı kendisi. Valla söylemesi ayıp, kuliste görmemişim gibi şey yapacağım ama bayağı peri gibi geldiniz hanımefendi.
Ya teşekkür ederim.
Rica ederim. Nasılsın?
Süslendim. İyiyim, sen?
İyi işte, nasıl olsun, idare eder. Nasıl gidiyor?
İyiyim.
Yolunda mı her şey?
Güzel.
Sen çok yani aslında böyle bir aslında o kadar da çalışmıyor, dengeli çalışıyor falan diye böyle karşılaştığında böyle düşündüğün ama baktığında aa çalışıyor sürekli bu kız dediğimiz arkadaşlarımızdansın.
Yolunda güzel. Evet. <laughs> Evet öyle.
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Bilmiyorum. Yani bir şekilde kendiliğinden oluyor. Ama çok yoruluyorum.
Sen çalışmayı seviyorsun.
Seviyorum da artık yoruluyorum ya.
Gerçekten mi?
Vallahi biraz yoruldum. Yani birçok işi aynı anda götürmekten yoruldum.
Evet. Şimdi senin babanın mesleği nedeniyle 4 yılda bir ülke değiştirerek büyüdüğünü bilenler var, araştırınca da bulanlar var. <laughs> Şimdi efendim çocukluğunda seni zorlayan bir süreç miydi bu adaptasyon sorunu yaşadın mı hiç?
Yaşadım, tabii ki yaşadım. İlkokula başladığım zaman yaşadım özellikle. O sırada Paris'teydik. Annem babam beni sınıfa bıraktı. Fransızca konuşuluyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Herkes bir dil konuşuyor. Yani orada gerçekten başımın döndüğünü hatırlıyorum ki o kadar küçüktü yaşım. O anı hatırlıyorum biraz.
Evet. O.
Sonra Fransızcayı öğrenene kadar bir adaptasyon sorunu yaşadım. Bir de nereye gidersem gideyim hep bir kendime ne olursa olsun bir yabancı hissettim yani.
Tabii 4 sene kısa bir süre zaten yani git 4 sene tam alıştın ki yer değiştirdin.
Oldu öyle. Aynen öyle.
Yani çok hızlı bir şey yok.
Tabii. Tabii.
Peki sen zaten Paris'i söyledin. Zaten Senegal doğumluydun sen, değil mi?
Senegal doğumluyum.
Paris, İsviçre. Gerçi Paris, İsviçre, İsviçre'de de Fransızca konuşuluyor. O kadar zorlamamıştır herhalde.
Evet, yani Bern'deydik. Orası Alman kantonu ama Fransız okuluna gidiyordum.
Ay. Ha iyi bari.
Evet, evet.
Okey. Lisede Türkiye'ye dönmüşsün. Değil mi?
Lisede döndüm. Temelli.
Peki o kadar gezdikten sonra yerleşik hayata adapte olmak gibi bir şey yaşadın mı?
Yaşamadım hemen, hemen. Yani ben zaten Türkiye'ye bir an önce dönmeyi bekliyordum.
Ya.
Çok istiyordum bunu.
Ha.
Ondan sonra döndüğüm anda tamam dedim. Döndüm, ülkeme ait olduğum yere geldim dedim. Ama şunu yapıyorum. Her 4 yılda bire denk geliyor dikkat edersem ev değiştiriyorum. Mesela 4.
Ah.
yıla doğru ev üstüme üstüme geliyor ve ev değiştiriyorum, taşınıyorum.
Aa ne enteresan.
Evet, o onunla bence ilintili.
Peki bu yerde yani bu 4 senede bir yer değiştirme, bu senin hayatındaki bu ev değiştirme etkisi okey de normalde bir şeye adapte olurken sana yardımcı olduğunu düşündüğün bir şey mi? Çocukluğun boyunca bir şeye adapte olmuşsun ya 4 senede bir. Bu hayatında da şimdi yerleşik hayatta da bir şeyleri algılamakta, adapte olmakta hız kazandırmış olabilir mi sana?
Tabii ki hemen uyum sağlarım. Her ortama, her yere hemen. Tabii tabii.
Müthiş bir şey ya öyle bakınca. Şimdi çocukluğunda babanın diplomat olması, annenin de siyasetle ilgili olmasıyla ilgili olarak evde zaten siyaset, politika falan herhalde konuşuluyordur.
Çocukluğunda siyasetle karşılaşmak senin için ne demekti? Yani bir şey ifade ediyor muydu sana?
Etmiyordu, yok. Bir şeyler konuşuyorlardı ama ne diyor bunlar ya, o kimmiş, bu kimmiş, ne öyle yapmış falan diye böyle dinliyordum, yemek yiyordum böyle sofrada. Hiç ilgilenmiyordum yani.
Sonra peki yani mesela büyüyünce ha bunlardan bahsediyorlarmış gibi bir şey oldu mu?
Tabii, tabii şu anda ben de çok mesela ilgiliyim.
Hmm.
Tabii hiç öyle durmuyor ama ben de çok ilgilenirim siyasetle.
Aa. <laughs> O estağfurullah. <laughs> Peki yani ailen bu kadar siyaset politika ile ilgili de bu şey mesela şey hatırlıyor musun?
Öyle.
Babanın diplomat olduğunu ve yani hani bayağı ciddi bir mesleği olduğunu falan anladığın ilk anı, aa babam benim ciddi bir şey yapıyor falan diye düşündüğün bir an, onu yakaladığın bir an var mı? Çünkü saklambaç oynadığın adam o senin yani normal.
Evet. Ya evet. Ben ama onun hep bilinciyle büyüdüm. Çünkü biraz ona göre de eğitiliyorsun. Çünkü o büyük işte özel yemekler organize ediliyor ya orada, böyle bilmem kaç çatal bıçaklı bilmem saray gibi yerlerde yemeklere gidiyorsun.
Ha. Ha.
Tabii öğretiyorlar. Önce bunu bununla yiyeceksin, bununla. Örtüyü böyle koy, dik dur kızım, şey yapma kızım, bak çok önemli kızım gibi gibi seni eğitiyorlar.
Hmm.
İşte kızımız bir piyano çalsın falan. Gidiyorum orada piyano çalıyorum falan <laughs> büyükelçilere. Yani o yüzden oralarda o ambiyansın içinde biliyorsun çok acayip bir şey yaptığını hissediyorsun yani.
Hmm. Hmm. Müthiş. Evet bak işte onu bilmiyoruz. Bizim basçımız Cemal var.
Hı.
Basçımız Cemal senin babanla çalışmış biliyor musun?
Aa,
Evet. Basçı olarak değil tabii. Protokol Genel Müdürüyken
Cemal. Ben çok şaşırdım gerçekten. Şaşırdım Cemal, yani babama o zaman selamını söyleyeceğim.
çıkın çıkın.
Evet. İstifa ettin.
Bir şey yok, çıkın. Kalk hadi.
Yapsın.
Çay getir ablana.
<laughs> Ay tamam, tamam. Çok mutlu oldum.
Bitti mi?
Ay pardon, biz sonra şey yaparız.
Pardon. Yo yo yo.
<laughs>
Yo rica ederim. Çocukken kendi kendine oynadığın oyunlar varmış.
Evet.
Evet, hala oynuyor musun kendi kendine oyun?
<laughs> Evde Barbie oynuyorum falan.
<laughs> Ne oynardın çocukken kendi kendine?
İşte Barbie Marbie. Böyle kafamda sahneler çekerdim, film sahneleri. Onlar da oynardım. Mesela bayılırdım falan böyle. Ama tek başıma odamda.
Seni ayıltan kimdi? Yok kimse.
Hayali insanlar.
Ha.
<laughs>
Falan. <laughs> Tokatlıyorlar.
Rezalet. Yani böyle şeyler yapardım. Bir tek bunları hatırlıyorum.
Ben de kreşte yapardım biliyor musun? Türk filmi oynardık biz kreşte. Bir tane tabii. Vallahi bak.
Ay çok güzel.
Görkem diye bir arkadaşım vardı. Bir de Alper diye arkadaşım vardı. Bir de ben vardım. Ben işte <laughs> bak işte o zaman ama arkadaşlar çocukken de yakışıklıyım yani.
Aa, hala öylesin.
Görkem kız.
Aa.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok zarifsin. Bir ara dönemim var benim 30 yıllık.
<laughs>
Orada bir şeyim. Yani hani çocukken ve şimdi fena değilim.
Aa, olur mu canım, düşünüyorum da yok.
Yok yok. Ben sana...
Bayağıdır biliyorum.
Aç o fotoğrafı. Ben sana şimdi çünkü belli ki bilmiyorsun Nilperi'cim, onu sana gösterelim. Şey yapardık böyle hafta içi artık gece biz film seyredemiyorduk da yani erken uyuduğumuz yaşlar çünkü 4-5'ten falan bahsediyorum yani ilkokul öncesi. Baya bak işte.
Aa, nasıl yok canım?
Evet. Merhaba İbrahim Selim, tanıştırayım.
Aa, kaç yaşındasın?
Ya işte 30'lar. 30 civarı.
Gerçekten mi?
Tabii de artı eksi 2'dir.
Aa, inanmıyorum. Yani kötü değil ama başka biri.
Çok tatlısın. Evet. Evet.
Başka biri.
Çok zarifsin.
<laughs> Ay gerçekten.
Sonuçta çatalı bıçağı dışarıdan kullanmayı öğrenmiş kız. Bana ayı gibi demez ki şimdi bunu. Tabii. Çok haklısın. Sen haklısın. Alalım. Benim bir şey oldum. Kötü hissettim çünkü.
Aa, yok artık.
Evet. Başım başım dönmeye başladı. Bakınca kendime karnım acıkıyor ya.
Ya.
<laughs> Yememişim gibi geliyor. <laughs> Sonra biz işte <clears throat> Alper, ben, Görkem hafta sonu seyrettiğimiz Türk filmini kreşte oynardık. İşte bir Kadir İnanır, Türkan Şoray filmi, bir işte Erol Evgin Gülşen Bubikoğlu filmi. Alper de Halit Akçatepe olurdu. <laughs> Yan kast hep Alper. <laughs> İsminin çok güzel bir hikayesi var. Ben bu hikayeyi biliyorum. Daha önce beraber yaptığımız bir programda zaten anlatmıştım. Onun da linkini buraya bırakıyorum. Hayır. <laughs> Çok merak eden varsa <laughs> açsın izlesin gibi bir şey dersen çok haklısın. Ama anlatayım dersen ben bir tur daha dinlerim.
Tamam, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben doğmadan önce benim dedem aksakallı bir dede görmüş rüyasında. Böyle kucağında da bir bebek. O da ben. Ondan sonra dede demiş ki 3 kere tekrarlamış. Unutma demiş. Bu kızın ismini Peri koyacaksın demiş. 3 kere tekrarlamış. Peri, Peri, Peri demiş. Dedem uyanmış birdenbire. Ondan sonra uyanmış, herkese anlatmış. Yani bu çocuğun adını Peri koymalıyız diye. Sonra normalde dedem de hani öyle şeylere pek inanmadığı için herkes etkilenmiş bundan. Allah Allah, öyle mi yapsak falan diye. Annem demiş ki yani ben daha çok böyle Nil, Alize öyle şeyler düşünüyordum. Babam da sonunda demiş ki o zaman birleştirelim demiş. Nilperi olsun ne dersiniz demiş. Tamam demişler, Nilperi olmuş.